Mersin'de sahte parayla dolandırıcılık yaptığı iddia edilen şüphelilere operasyon düzenlendi. Baskınlarda on altı zanlı yakalandı.
Sahte para çetesi çökertildi. Mersin Emniyet Müdürlüğü ekipleri sahte banknot basan çeteyi takibe aldı. altı ay süren teknik ve fiziki takibin ardından şüphelilerin birçok ilde sahte parayla alışveriş yaptıkları ve altı yüz bin liralık sahte banknotu piyasaya sürdükleri tespit edildi. Ayrıca şüphelilerin bankamatiklere sahte para yatırdıkları, bankamatiklerin sahte banknotları ayırt edemediği belirlendi. Şafak vakti yapılan eş zamanlı baskında on altı zanlı yakalandı. Adreslerdeki aramalarda çok miktarda sahte para ele geçirildi. İncelemelerde sahte paraların klima filtresine gizlendiği ortaya çıktı.